Burdur'da çamaşır makinesinden çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Burdur'da çamaşır makinesinden çıkan yangın hasara yol açtı. Edinilen bilgilere göre Konak Mahallesi Kazancı Sokak'ta yetmiş yedi yaşındaki Dürdane İşçimen'in yalnız yaşadığı bodrum kattaki dairenin banyosunda yer alan çamaşır makinesinin üst kısmı bilinmeyen bir nedenle yanmaya başladı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık, polis, itfaiye, doğalgaz ve elektrik şirketi ekipleri sevk edildi. Burdur Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangın hasara neden oldu.